Buyurun bir girelim içeri.
İbrahim Gül Bey.
Abi kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah. Başarılar abi.
Hoş geldin. İnşallah.
Ya en azından komşusunuz yani.
İnşallah. Elinize sağlık arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Allah muvaffak etsin. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Kardeşim hoş geldin.
İlçe başkanımız tanıyın, canım başkanı tanıyın, belediye başkanımız.
Belediyeden desteğini vermiştiniz abi.
İnşallah. İnşallah.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ali abi hayırlı işler. Abi nasılsın, iyisin inşallah? Abicim hayırlı işler diyorum. Nasılsın babacığım? Sağ ol. Allah razı olsun babacığım.
Hoş geldiniz. Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Mustafa abi nasılsın abi?
Nasılsın abi? İyisin. Allah iyilik versin. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyi bir adam dedim. Bir sor bakayım dedim. Verdiği sözü tutabilecek mi?
Evet başkanım bana soruyorlar. Ben bir şey diyemiyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Müşterimiz kaçıyor kardeşim diyoruz ya, buradan para kaçıyor. Gelin bunu yapın, yok. E başka yerlerde yemin ederim iki dudakların arasında iki dakikada yapıyorlar ya.
Doğru söylüyorsun.
Niye? Çünkü vekilleri ağır basıyor abi, gidiyor tepesine dikiliyor ya. Bizim beş tane vekilimiz var iktidardan ya. Hiçbir şeyleri yok.
Ya bak İbrahim Başkan.
Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili adayımız Sayın İbrahim Gül tüm sanayi esnafına hayırlı işler diler. Sevgi ve saygılarını sunar.
Selamünaleyküm. Hacı nasılsın hacı, iyi misin?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sağ olasın. Nasılsın abi? İyisin? Sağ olasın. Hoş geldin. Memnun oldum. Memnun oldum. Desteğini, duanı bekliyorum inşallah.
İnşallah, inşallah.
Çok Emret başım.
Bizim de bir isteğimiz var. Her şeye hayır demeyin. İyi insanlarla birleşin.
Ya. Hayır dediğimiz olaylarda bir hayır vardır ama.
İyi insanlarla birleşin, kucaklaşın.
Bulmamız lazım iyi insan.
Anaları ağlatmayın artık.
Evet.
Benim dileğim bu. Her gün bizi ağlatmayın. Üç günden beri ağlıyoruz. Yeter.
Anlıyor musunuz? Yeter.
Buna sebep olanlara ders vermek gerekir ama.
İşte ben siz de buradan e, ilave edin.
Evet, evet.
Anlatabildim mi? Her gün bizi ağlattınız. Yeter artık.
Yok yok, bizi ağlatmadı. Sorumluluk bizde değil ki.
Ağlatanlara ben sözüm ağlatanlara.
Ağlatanlara, he, ağlatanlara.
Sağ olun.
Bir de biz her şeye hayır demiyoruz bakın. Biz hayır dediğimiz şeylerin hepsi milletin.
Birleşin, iyi insanlarla birleşin de bizi kurtarın artık bu çileden.
Ya birleşmek için şimdi bir şey söyle. Bu dükkana ben ortak alacaksan benden bazı şartların olur değil mi? Şu saatlerde çalışalım dersin, şu kadar yatırım yapalım dersin.
Tabii, tabii ki, tabii doğru yolu göstermek en önemli olan şey.
Doğru. E biz de onu dedik, bir şey demedik ki, kabul etmiyorlar ki.
Evet.
Biz diyoruz ki milletin anası ağlamasın.
Umarım, umarım bu seçim var ya, umarım bu seçimde şimdi bazı insanların cezasını bulur.
İnşallah, olur inşallah.
Doğan doğan her zaman iyi insanlarla doğar.
İnşallah.
İyi insanlarla doğan beraberim.
İnşallah. Çok
Orası burası hepsi abimin.
Gelin buyurun bütün
İbrahim Başkanım hem buralar hem bura.
Biliyor musun abi?
E, e,
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Sen nasılsın kardeşim? Nasılsın? Allah razı olsun. Genel Başkanımızı tanıyorum, Belen eski belediye başkanımız. Desteğinizi, duanızı istemeye geldik. Hayır duanızı, desteğinizi bekliyoruz inşallah. İnşallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Şimdi İskenderun'da sanayi esnafımızla bir araya geliyoruz. Onlardan destek istiyoruz, dua istiyoruz. Yaklaşan seçimlerle ilgili kendilerini Ankara'da temsil edecek, Ankara'da gittiklerinde ulaşabilecekleri, sıkıntılarına çözüm bulma noktasında azami gayreti gösterecek bir memleket evladı olarak kendilerinden destek istiyoruz. Ve vatandaşlarımızın bize olan teveccühü de bu doğrultuda. İskenderun'da bir e, arkadaşlarının, kardeşlerinin Ankara'da olması, onların sıkıntıları noktasında her zaman ulaşabilecek birisi olması ben zannediyorum ki tercih sebebimiz olacak. Bundan dolayıdır ki esnafımıza ben çok teşekkür ediyorum. Gezdiğimiz e, vakit gördük ki esnafımız gerçekten sıkıntılı bir durumda. Ne hemen hemen girdiğimiz dükkanlarda müşteri yok. E, birçok dükkan bomboş durumda. E, bu belirsizlik maalesef esnafımızda vurmuş ve yaralamış durumda. İnanıyorum bir Kasım'dan sonra oluşacak hükümet İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nin de içinde olduğu bir hükümet olacak ve bu esnafın sıkıntılarını bir an önce çözmek için ya Allah Bismillah diyerek hükümeti kurup göreve başlayacağız inşallah.